Gördüğünüz <gülüyor> gibi <gülüyor> burası Euromas. <laughs> Euromas'ta 112 metre yükseklik var. Rotterdam'ın bütün manzarasını derha kadar burada görebiliyorsunuz. is <laughs> een Het groot en het Hilde Hotel in Rotterdam en de deur in Schinken. Euromast, giant in Rotterdam en landmarkt is 185 meters high en constructed van 131 concrete poles. Het has 125 windows. Built in 1960 by architect Hugh Maaskamp on the occasion of the Fleurienau. De winterbrug met de vele tuinen is de

Evet, burası 112 metre yükseklikteki Eromas. Kaç metre yükseklikte Okan? 112. 112 ama dünyada en uzun binalar nerede mesela bir tanesi? Kanada. Kanada'da 553 metre. Toronto'daki değil mi? Bırak. Hı hı. Evet. <laughs> ちょっと待って。<laughs> <laughs> deu o bem